Merhaba arkadaşlar, PvPCraft TR'nin çekiliş sonuçları videosuna hoş geldiniz. Kendi başıma halledeceğim bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 kişi var, 15 abonemiz var. Kaç aboneydi hiç hatırlamıyorum, 37 falandır. Ya bir kişi yaptım, neden çok az kişi var zaten. Hadi bakalım. Hadi cenabetlik olsun. Yok ya, cenabet mi olacağız bize? Zeya Gaming kazandı. Abi. Celal ve Kaan yedekli. Yedek kişi. İkisi de Skype'imde ekli zaten. Yani seçildiler. Şansları vallıymış. Zeya Gaming Skype'imde ekli olduğu için zaten ona premiumunu vereceğim arkadaşlar. Adaşıma çıkmadı. <laughs> Neyse, herkese iyi günler arkadaşlar.